Evet, öncelikle ben de hemen hızlıca başta Caner Bey'e ve eşine, Feryal Taslaman'a ve aynı zamanda Ay Vakfı'na ve bütün bu sempozyumu organize eden arkadaşlara, burada gerçekten canla başla çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki biraz önce Mehmet Okuyan Hocam dedi, son konuşmacılar olmak biraz hem avantaj hem dezavantaj. Tabii biz biraz, özellikle ben felsefeci olduğum için biraz sataşmaya çalışacağım. Hem Mehmet Okuyan Hoca'ya hem de benden önceki bazı e, konuşmacılara. Tabii bu sataşma keyfi bir sataşma değil. Daha doğruya ulaşmak için geleneğimizde yine var olan filozofların bilhassa toplumsal cinsiyet, yani kadın ve erkeklik, kadınlık ve erkeklik rolleri. Özellikle belki bu konuya yabancı olan arkadaşlara şunu önceden uyarmak istiyorum. Benim e, tebliğ başlığım aslında İslam'da cinsiyet eşitliği diye çıkmış. O benim hatam. Biraz e, yurt dışında, yurt içinde epeyce bir gezdiğim için bu sırada Yasin kardeşimize gerekli doğru şeyi bir türlü veremedim. Hatta özgeçmişim bile Karaman gibi çıkmış yine Kaman yerine. E, İslam'da toplumsal cinsiyet eşitliği. Yani cinsiyet eşitliği farklı, toplumsal cinsiyet eşitliği farklı. Şimdi bazıları şaşırabilir. Cinsiyet eşitliği olabilir mi? Olmaz. Çünkü nihayetinde iki ayrı cins var. Dolayısıyla burada toplumsal cinsiyet eşitliğinden bahsedeceğim. Öncelikle bu kavramın e, nasıl karşılandığı, hangi kavramlarla karşılandığından kısaca söz edeceğim. Sonra e, Kur'an merkezli, İslam merkezli neler e, düşünebiliriz? Hatta biraz belki o konuda da toparlayıcı olmak açısından bazı kurallar anlama noktasında e, temel ilkeler getirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi e, kadınla erkek arasında biyolojik farkların olduğu bir gerçek ve biz buna cinsiyet dediğimizi söylemiştim. Halbuki bir de şöyle kavramlarımız var. Mesela toplumsal cinsiyet diyoruz. Toplumsal cinsiyet kalıp yargıları diyoruz veya ön yargıları diyoruz veya eğitimde toplumsal cinsiyete dayalı ayrımcılık diyoruz veya meslek seçimlerinde çoğumuzun çocuğunun yaşadığı sıkıntılar, işte rehberlik uzmanına gönderiyorsunuz, sen kız çocuğusun şurayı yazsan iyi olur <laughs> şeklinde bu tarz bir takım ayrımcılıklar yapılıyor. Bu noktada biz erkeklik ve kadınlık algısının toplumda nasıl oluşturulduğunu ve bunun nereden kaynaklandığını aslında incelememiz gerekiyor. Tabii bunun yine de şunu kabul edelim. Burada birçok iki gündür e, görüşler sergilendi. Hepsinde de e, mutlaka doğruluk payı var ve hepsi e, bir şeyler söyledi. Fakat şunu da bilmemiz gerekiyor. Yani nihayetinde bu yargılar, kalıp yargıların bir kısmı biraz da varoluşsal durumdan, yani biyolojik farklılıklardan da kaynaklanıyor. Onu bilelim. Yani neden erkekler, hani dün soruldu hocamızın, Hidayet hocamız dedi ya, neden böyle oluyor? Kadın zayıf göründüğü için böyle oluyor. Yani yasa böyle işliyor. Güçlü zayıfı yeniyor.
Yani bu da her dönemde bunun dinle veya şeyle açıklamanın mutlaka birçok yönü olabilir. Din buna engel olabilir ya da geliştirebilir, pekiştirebilir. Ama ana sebeplerinden biri erkeğin fiziken kadından biraz daha güçlü olması veya bu şekilde eğitilmesi, aslında kadın da güçlü olabilir. Kadının da daha nazik bir varlık olmasından kaynaklanıyor diyebiliriz temel sebeplerden biri. Bu noktada toplumda bir takım cinsiyet rollerinden bahsediyoruz. Hani bu roller, e, şunu e, inkar etmiyoruz. Bu roller anlaşmaya ve iş bölümüne dayalıdır. Yani birileri neden fırıncılık yapıyor da birileri o fırında, fırının sahibi de birileri niye orada işçi? E, Karl Marx'ın teorisinden hareket edersek birileri e, tabiri caizse kapitalist, diğerleri de e, o kapitalistlerin egemenliğinde e, zulme maruz kalan insanlar. Böyle bir algı yok. İş bölümü var ve bu iş bölümünde Aristo'nun da belirttiği, klasik gelenekte filozofların üzerinde durduğu bir e, orantısal adalet dediğimiz bir adalet var. Adalet illa eşitliğe dayalı değildir. Tabiat belki eşit adaletten bahsedebiliriz. İlahi adalet eşittir belki ama insani adalet, toplumsal adalet dediğimiz şey daha çok neye dayanır? Biraz daha böyle orantısal, aritmetik veya matematiksel orantıya dayanır. İşte siz cebinizden yüz lira çıkartırsınız, bir kağıt parçasına bir şeyler alırsınız. Nedir bu? Örfün size verdiği bir e, haktır. Nihayetinde onun karşılığı öyle belirlenmiştir. Kimse canım ben bir kağıt verdim ya da sen bir kağıt verdin, ben sana niye böyle bir su vereyim ya da neden böyle bir telefon vereyim demez. Nihayetinde o kağıdın karşılığı vardır toplum arasında. Bu noktada toplumsal cinsiyet rollerini o toplumun içerisindeki örf belirler ve bu sabit değildir. Bundan bin yıl önce farklıdır, beş yüz yıl önce farklıdır. Hatta Türkiye için söyleyecek olursak yirmi yıl önce farklıydı. Kadınlar açısından özellikle söylersek bugün çok daha farklı. Bugün bazı konuşmacılarımız buna da kırk elli yıl içerisinde Caner Bey de değindi, nasıl değiştiğini bazı şeylerin gördük. Burada samimiyet var, samimiyetsizlik var, başka unsurlar da var. Fakat öncelikle şunun üzerinde durmamız lazım. Bu rolleri belirlerken erkeklik ve kadınlık rolleri, işte bir evlilikte işte kavvamlık diyoruz mesela. Kavvamlık illaki birilerinin zannettiği gibi erkek mi kavvam olacak? Aslında yok böyle bir şey. Bunu Kur'an merkezli söylemiyorum. Normal olarak hayat merkezli söylüyorum. Bugün toplumda artık şu bir gerçek. Kadın da çalışıyor, erkek de çalışıyor. Hatta ikisi çalışsa bile geçinemiyor. <laughs> Yani bu bir gerçek. Yok efendim kadın çalışmazsa erkek çalışmazsa. Bunlar hayali fantaziler. Başka bir şey yok. Hayatın gerçekliğine siz, birazdan değineceğim, dinden referans bulamazsınız. Hayatın gerçekliği sizi götürür. Mecburen buna bir çözüm üretmek zorundasınız. Onun için Ebu Hanife'den beri maslahat dinin temel esaslarından biri diyoruz. Maruf, yani örfteki toplumun iyi gördüğü şey her zaman iyidir. Bunu kabul etmek zorundayız. Bu noktada Yapılan çalışmalarda toplumsal cinsiyet rollerinin belirlenmesinde eğitimin, din adamlarının, özellikle camilerde konuşulan şeyler veyahut da Kur'an kurslarında veya ilahiyatlarda ve benzer yer toplum içerisinde çocukların eğitimlerinin ve öğretmenlerin rolünün çok önemli olduğunu görebiliyoruz. Tabii bunda toplumsal yapılardaki siyaset, sosyolojik yapı veya benzer faktörler, hatta temel bazı e, değişkenler e, etkili olabilir. E, bu da insanların o rolleri nasıl gördüğüne e, veya o gö- e, rolleri nasıl üstlendiğine e, etki edebilir. Onun için dediğim gibi bunu net olarak roller böyledir demek de her zaman mümkün değildir. Bu noktada bizim bahsettiğimiz toplumsal cinsiyet eşitsizliği ya da zıttı eşitliği nerede esas olarak ilk başta söz konusudur? Kadın ya da erkeğin. Burada genelde hep kadın üzerinden konuşuyoruz ama şu da bir gerçek. Toplumda erkek açısından da bir eşitsizlik bazen çıkabiliyor. Erkekten güçlü olması bekleniyor psikolojik <laughs> olarak, ekonomik olarak, efendim evi geçindirmesi bekleniyor, işte başka şeyler bekleniyor. Dolayısıyla erkek açısından da bakıldığında bir eşitsizlik doğabilir. Ama genelde kadın zayıf olduğu için biraz önce bahsettiğim gibi kadın üzerinden böyle bir algı daha çok görülüyor. Elbette dediğim gibi bu her zaman sabit bir şekilde değil. Bu noktada ben özellikle e, tarih boyu peygamberlerin de esasında toplumlarda ortaya çıkan toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldırma uğraşında olduklarını görüyorum. Birazdan e, neden bunun böyle olduğunu Kur'an üzerinden de söylemeye çalışacağım. Neden? Çünkü şunu bilelim. Fıkıhta da, bütün dünya hukuklarında da temel kaide şudur. Hani beş tane esas, işte can, mal, namus, değil mi? Bunları sayarız. İnsanın temel hak ve özgürlükleridir. Bu özgürlüklerde bir kadınla erkeğin insan olmak noktasında hiçbir farkı yoktur. Bunu önce kabul edeceğiz. Bu bir. İkincisi, özellikle bizim geleneğimiz bu konuda çok başarılıdır ama sonradan başarısızdır. Aristo'dan, Platon'dan çok güzel eserler gördük. Nikomakos'a Etik gibi mesela ahlak felsefesini Aristo gerçekten mükemmel yazmıştır. Ama o toplumsal yapıdan etkilendiği için kadınla kölenin erdeminin erkeğin erdemiyle aynı olmadığını söylemiştir. Aristo hemen orada toplumsal yapının etkisinde kalarak böyle bir karara varmıştır. Halbuki bunu düzelten ilk düşünürümüz Farabi'dir. Demiştir ki hayır. Kadın da erkek de insandır. Erdemlilik açısından, çünkü ahlak evrensel bir olgudur. Erdemler evrenseldir. Temel erdemleri kastediyorum. Bunlar evrenseldir. Dolayısıyla bu erdemlerin, evrensel olan erdemlerin Asla kadından erkeğe, köleden bir başkasına değişmesi mümkün değildir. Ama bu Farabi tarafından Aristo'da da olmayan yeni bir kaideyle açılır. Nedir? Siz cesaret erdemini bilirsiniz, iffet erdemini bilirsiniz, tanımını da yaparsınız. Kolaydır bu. Ama bunun nerede iffet, nerede cesaret, nerede efendim cömertlik olduğunu Farabi ilk kez felsefe tarihinde ortaya koyan adamdır. Der ki beş N bir K. Neyi, nerede, ne zaman, niçin, nasıl ve kime yapacağınızı iyi belirliyorsanız, o erdemin ifratını, tefritini iyi biliyorsanız o zaman erdem ortaya çıkar. Yani dediğim gibi ahlaki erdemlerin kendisi sabit olabilir ama uygulanması sabit değildir. Şartlara göre o erdemin e, iyi belirlenmesi gerekir ki ona göre uygulamanız gerekir. Fakat bu tabii ki Farabi bunu nereden çıkardı? Bu çok açıktır. Kur'an'ı bakış açısına sahiptir. Altı yıl kadılık yaptığı söylenir. Hanefi ekoldendir. Ve dolayısıyla böyle bir kanaate varmıştır. Çoğu noktada Aristo'nun görüşlerini takip eden bir adam neden bu konuda Aristo'ya karşı çıkmıştır? Bunu düşünmek lazım. Yani dolayısıyla burada aslında İslam'ın özünde toplumsal cinsiyet eşitliği dediğimiz, mutlak eşitlikten bahsetmiyorum, söylemiştim. E, toplumsal cinsiyet rollerinde erkeğin ya da kadının aleyhine temel hak ve özgürlükler ve erdemler konusunda erkeğin ya da kadının aleyhine bir durumun ortaya çıkmasına asla İslam izin vermez. Burayı hızlıca geçtikten sonra e, esas olarak e, Kur'an'ın ya da İslam'ın kadınlar ve erkeklerle ilgili neden böyle bir cinsiyet eşitliğini, toplumsal cinsiyet eşitliğini öne sürdüğünü açıklayan bir takım temel kaideleri önce ortaya koyacağım. Bunlardan birisi şu. Şimdi genelde yaptığımız şey, biraz önce hani okuyan hocama çatacağım dedim. Tabii okuyan hocama saygı duyuyorum. Çok güzel açıklamalar yapıyor. Fakat buradaki gençlerin şunu sormasını istiyorum. Hani felsefe soru sormak. Hocam dedi ki Adem ve Havva cennetten kovulmamıştır. Doğru, cennetten kovulduysak Hristiyanlar gibi düşünmemiz lazım. Asli günahla doğuyoruz demektir. Yani aynı kanaate varır bu sonuç. Peki hocamız ne dedi? Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri güzel bir metot ve gerçekten de hocamızın çok güzel açıklamaları var ama hala hocamız şunu açıklayamadı. Adem dünyadaki bir cennetten kovuldu dedi. Şimdi ben hala soruyorum, niye kovulsun? Nereye kovuldu? Arafat'tan mı kovuldu mesela? Var kültürümüzde. Adem'le Havva'nın Arafat Dağı'nda ilk kez yaratıldı. Böyle bir şey yok.
Biz felsefede bir kural koyarız. Tümel ilkeler belirleriz. Onun için Kur'an'a Farabi'nin bir yöntemi var. Vahiyi Farabi mantık diliyle okumamızdan yanadır. Arapçayla tabii ki okuyacağız ama bütün diller der Farabi mantık dilinin bir ürünüdür. O zaman mantık diliyle o Kur'an'ı çözümleriz. Şimdi mutlaka bana da hocamız veya başkaları e, eş'ari yorum ya da batini yorum yapacak diyecek, yapıyor diyecek ama ben şöyle düşünüyorum. Adem dünyadaki bir cennetten de kovuldu deseniz Adem'le Havva, mesele doğrudan kadınla ilgili değil elbette. Hocamız o konuda dediğim gibi haklı ama hala meseleyi çözmüş olmuyorsunuz. Çünkü ortada bir günah var ve bu günah bir ağaç söz konusu, şecereden bahsediliyor. Bu ağaç elma mıdır, buğday mıdır? İşte var görüşler. Dünyadaki bir cennet bir parçadan kovulmasının da bir anlamsızlığı var. O zaman ne diyeceğiz? Bana göre şecere burada açıkça insanın yapısına işarettir. İnsan akıl sahibidir. Akıl e, ile donatılmıştır. Akıl ilahi bir güçtür insanda. Meleki bir güçtür. Metafizik bir güçtür. İnsanı insan yapan şey budur. Ama insan şecere aynı zamanda insanın soyu anlamına da gelir. Buradaki işaret edilen şey sadece ve sadece insanda hem takva hem fücur dediğimiz iyilik ve kötülüğe eşit mesafede bir yaratılış tabiatı vardır. İnsan bununla donatılmıştır. Şeytan diye bir varlık da yoktur. Şeytan insanın kötülük tarafıdır. Melek insanın iyilik tarafıdır. İnsan melek de değildir. İnsan insandır. Dolayısıyla orada ne bir varlık bizim görmediğimiz kanımızda dolaşan bir varlık bizi kötüye meyleder, ne de yine etrafımızda kanatlarıyla uçan varlıklar bizi iyiliğe meyleder. Biziz, biz karar veriyoruz, irademiz var. Dolayısıyla ayetin anlattığı şey esasında Adem'in de Havva'nın da insan olmak noktasında, bakın tam, tam toplumsal cinsiyet eşitliğine götüren bir sonuç bizi. İnsan olmak noktasından ikisinin de bir nefsi var ve bu nefis hem iyiliğe hem kötülüğe, Şems suresinde de bunu görebilirsiniz. Eşit derecede meyil, meylettirir ama özü temizdir esasında. Özü de tertemizdir. Ama o bedensel olması, nefis demek bu demek zaten. Melek olmadığını gösteriyor, ruh olmadığını gösteriyor. Ne yapar insan yapısı gereği? Çünkü kıssa bunu anlatıyor bize. Suç işlediniz sizi kovuyorum değil. Suç işleme, günah işleme kabiliyetinde yarattım zaten sizi. Bunu yapacaksınız ama yaparken şuna dikkat edin. Hayatınızı şöyle kurguladım sizin. Nesil nesep büyüteceksiniz, evleneceksiniz, çoluk çocuk yapacaksınız. Sizin asıl ebediliğiniz onda değil. Asıl ebediliğiniz burada. Akılda. Aslında işaret edilen şey tam da budur. İşte bu bana göre İslam'da toplumsal cinsiyet eşitliğinin ta Hristiyanlıktan, Emre Hocam dün anlattı güzelce.
Ona bir ilave de ben yapayım. Havva kelimesi bizde kullanılmaz dikkat ederseniz Kur'an'da. Klasik Tevrat ve e, İncil kaynaklarında ise çok daha eski dillerden gelir Havva kelimesi ve köken olarak yılan demektir. Şeytan demektir. Aslında o metinlerde de benim tahminim, klasik o bozulmamış metinlerde de Havva dediğimiz anlamda bizim bildiğimiz Havva değil de insanın kötülük gücüne işarettir. Yoksa bir kadına işaret değildir. Onun için tasavvufta da nefs genelde kadın diye simgelenir. Yani onun için hemen onu yanlış anlamamak lazımdır. Oradaki nefs bir akıl gücü vardır, o iyiliği ve yüksekliği temsil eder. Bir de öfke ve istek gücü vardır. Bunu temsil eder. Onun için e, Caner Bey de bugün bahsetti e, hani bazı kavramlardan. Ben genelde söylediğim bir şeydir bu. Hani köpek giren eve melek girmez hadisini bizim geleneğimiz köpekleşen nefislere akıl meleği giremez şeklinde yorumlar. Bu Gazali'de de böyledir. Efendim İsfahani'de de böyledir, başkalarında da böyledir. Herkes bunu kabul eder ama onun zahirini de kabul eder. İşte çıkmaz noktamız burasıdır. Onun için ben Kur'an toplumsal cinsiyet eşitliğinde kadın ve insan, erkek erdemlerde ve temel hak ve özgürlüklerde insan olması bakımından eşittir. Ama roller, iş bölümleri toplumun ancak ortaya koyacağı şeylerdir. Anlaşmaya dayalıdır. Siz evlenirsiniz, dersiniz ki sen çalış veya öbürü der ki sen çalış, ben de evde evin diğer ihtiyaçlarını gideririm. Bu gayet doğaldır. Bu anlaşmaya dayalıysa kimse buna aa bu kadını ötekileştiriyor ya da erkeği ötekileştiriyor diyemezsiniz. Onun için toplumsal yapı gerçekliği barındırması lazım. Bu noktada evlilik, boşanma ve benzeri noktalarda kadınla erkeğin fıkıh geleneğimizi bir kenara bırakmamız gerekiyor, mutlaka gerekiyor şu manada. Çünkü hukuk değişkendir. Örf, kadınla erkeğin evlilik ya da boşanma noktasında aynı haklara sahip olduğunu eğer temel ilkelerden hareketle kabul ediyorsa, yok efendim kadın boşanamaz. Fıkıh kitaplarımız bunların içtihatlarıyla doludur. Hocam vaktim var mı?
Biraz daha.
Tamam. Dolayısıyla burada mesela kadının savaşa katılmaması gelenekte, Kur'an'da açıkça böyle bir ayet yok ama kadının savaşa katılmaması, kadının ilim adamlarının savaşa katılmaması gibi bir şeydir. Yoksa kadının zayıf olduğundan değildir. Ya da Zuhruf suresindeki ayeti bile mealleri açın bakın, bazıları kasıtlı olarak böyle meal verirler, bazı mealciler. Allah diyor ki cahiliye zihniyetine, siz diyor nasıl yaratıklarsınız yahu diyor. Hem diyor kadını ötekileştiriyorsunuz, bunları süs içinde büyüyen, kendisini bile savunamayan insan olarak görüyorsunuz.
Oğulları siz alıyorsunuz, oğullar güçlü. Hem de melekleri Allah'ın kızları diyorsunuz. Nasıl varlıklarsınız, nasıl mantıksız düşünüyorsunuz diyor. Ama bizimkiler bunu Allah bile demiş diyor ya. Süs içinde büyüyeni bana mı layık gördünüz diyor. Şimdi olayı anlamak aslında temel ilkelerden hareket ettiğinizde nedir? E, doğru değildir. E, öbür algılar. Burada özellikle kadınların ve erkeklerin işte e, fizik açısından, biyolojik açısından farklı olmaları aleyhlerine bir durum oluşturmaması gerekir. Sadece iş bölümü noktasında farklılıklar oluşturması gerekir. Şahitlik konusunda ehliyet veya başka bir sebepten değil, akıl zayıflığı noktasından değil, sadece ve sadece toplumda görünür olma veya başka sebeplerle olabilir. Bugün de farklılaşabilir. Çok farklı olabilir. Miras ikiye bir. Bunu kabul etmediğinizde direkt sizi kafir olarak nitelerler. Böyle bir şey de yoktur. Bugün hangi hanım şu anda kabul eder ikiye bir almayı? Eskiden mehirle tamam, hukukçularımız güzel açıklıyor. Bir hak mehir, bir de miras, iki de erkeğe veriliyor, eşit. E tamam, bugün mehir yok. Medeni hukuk gayet mantıklı bir şekilde, eşit bir şekilde veriyor. Hukuk neyi gerektiriyorsa hukuk mantığı hep aynı işler. Onun için ben hemen vaktim varsa esas burada e, yapılan çalışmaların sonuçları da bunu gösteriyor. Toplumumuzda maalesef illa bunu Kur'an'dan kaynaklandırmaya da gerek yok. Din algısından kaynaklandırmaya da gerek yok. Neden? Çünkü dediğim gibi kadının zayıf olması, fiziki olarak güçsüz olması, efendim erkeklerin biraz daha güçlü olması ve toplumda erkeklerin iş gücü açısından da hep tercih ediliyor olması kadının aleyhine bir durum oluşturuyor. Dolayısıyla biz bunu giderebilmek için çok iş yapmamız lazım. Din de bunun mücadelesini vermiş esasında ama sonradan tersine dönmüş. O zaman ne yapacağız? Bu bir. Olguyu esas alacağız. Mantık dilini konuşturacağız. Eğer tamam Kur'an'ın Kur'an'la tefsirine elbette varız, itiraz etmiyorum ama bizi bir sonuca götürmez. Kur'an'ın rivayetlerle tefsiri zaten hiç götürmez. O zaman ne yapacağız? Hakiki olarak bildiğimiz, doğru olarak bildiğimiz konularda tutup da apaçık bir konu varsa bunda dinden delil aramanın bir gereği yok. Bu kadar açık aslında bazı şeyler. Onun için tümel okumalar yapacağız. Ve burada Kur'an'ın her şeyi açıklamadığının ve daha da önemlisi, tırnak içinde söylüyorum, yanlış anlaşılmasın, Kur'an'ın bize bizim bildiğimizden çok farklı, böyle uzaydan bilgi getirmediğini bileceğiz. Kur'an bize hitap ediyor. Bizim dilimizle bize hitap ediyor. Yani bize her şeyi vermiyor. Sadece diyor ki size ilkeler koyuyorum. Adam olun diyor. Bu kadar.
Hakikati yakalayın, doğruyu yakalayın, adaleti yakalayın diyor. Fıtratınızda var. Tamam hocam. Dolayısıyla olguyu esas almak demek günümüz şartlarında adalet neyi gerektiriyorsa, yok İmam-ı Azam bunu dedi, yok öbürü bunu dedi, filanca bunu dedi. Ben özellikle dün işte bir soru sormuştum burada. Kastettiğim biraz oydu. İmam Maturidi gerçekten akılcı bir, e, Hülya Hanım'a sormuştum. Akılcı bir insan doğru ama İmam Maturidi döneminin şartlarının bir düşünürü ne olursa olsun. Çok önemli bir isim, akılcı bir isim ama o dönemin şartlarında mecburen bazı şeyleri söylese bile bazı şeyleri söyleyemeyebilir. Bu gayet doğal. Bugünkü toplum şartlarıyla o dönemin toplum şartları da aynı değil. Biz bugünü olguyu esas alarak adaleti nasıl sağlayabiliriz? Kanun teklifleri veriliyor. Birisi çıkıyor televizyona, hepinizin bildiği meşhur bir hoca böyle elini sallayarak nafaka kanunu gelmiş meclise, kafir olursunuz Allah'ın hükmetme, hükmettiğiyle hükmetmezseniz diyor. Allah'ın hükmettiği ne? Aslında fıkıhçıların hükmettiği. Ne diyor fıkıhçılar? Nafaka sadece kadın boşandığında doğum yapacaksa doğum yapana kadar veya hamile değilse iddet müddetince. Şimdi o dönemin hukukunda siz bunu belki getirebilirsiniz. Bugünkü şartlarda bu belli bir süre dahilinde de verilebilir. Hukuk böyledir zaten. Hukuk böyle ayarlar. Ama siz her şeyi nasçı bir kafayla yaparsanız, olguyu değil de illa rivayetleri esas alırsanız hiç fark etmez. Aynı adaletsizliğe düşebilirsiniz. Yine temel ilkemiz bu. Dediğim temel ilkeler kabul edeceğimiz. Din insan içindir. Allah'ın dine ihtiyacı yoktur. İnsanın ihtiyacı vardır. Ve yine dün aslında itiraz etmedim ama itiraz edeceğim bir şeydi. E, kelamcı arkadaşımıza. Din <coughs> kültür yaratmaz. Dinin kendisi kültürdür. Din dediğim gibi uzaydan gelmiyor ki. Farabi bunu ilk söyleyen adamdır. Diyor ki din bir topluma geldiğinde, yani vahiy bir topluma geldiğinde benim dilimle geliyor. O dilde dediğim gibi mantık dili. Ben onu nasıl anlarsam, Arap onu nasıl anladı? Birden dörde kadar evliliği dört evlilik olarak anladı. Çünkü yüz tane evleniyordu zaten. Ama Türkler, açın istatistiklere bakın, tarih boyu Osmanlı'da da yüzde beşi geçmedi birden fazla evlilik. Niye? Ben o ayeti öyle anladım. Benim kültürüm o ayeti öyle anlıyor. Maturidi Türkistan'da, Semerkant'ta Kur'an'ı tamamen Farabi, İbn Sina'ya çok yakın bir şekilde anladı. Akılcı anladı. Ebu Hanife böyle anladı. Ama İmam Şafii böyle anlamadı. Eş'ari böyle anlamadı. Bu gayet doğal. Ama hangisi bize bugün toplumsal şartlarda daha uygun geliyor? Biz onu yakalamamız lazım. Onun için din insan içindir. Ve insanın ürettiği bir şeydir. Doğru, vahiy gelir ama Siz temel meselelerde bile mezhepler arasındaki farkları bir tartışsanız neler var neler. Halbuki nedir? O zaten benim de üretebileceğim bir şeydir. Kelamcılar da bunu kabul eder. Eğer peygamber gelmese bile insan aklıyla Allah'ı bulabilir. Maturidi hocam burada, Maturidi uzmanı. Allah'ı da bulabilir. Efendim ahirete de inanabilir. Bunu kendine vacip de kılabilir. Bu İmam Maturidi'nin sözleridir. Bu gayet doğaldır. Onun için din bir kültür yaratmaz, dinin kendisi bir kültürdür. Kendisi bir kültürdür. Ayrıca dediğim gibi vahiy bizim bilmediğimiz bir şeyi de getirmez. Vahiy bize sadece bilmediğimiz için bilmediğimiz noktalarda önümüze yol açar. Öğrenin der. Dağlar nasıl yaratıldı, insan nedir, biz niye yaratıldık? Anlam arayışı, yani tarih boyu insanların yaptığı budur zaten. Ayrıca din hayatı merkeze alır, hayat dini merkeze alır. İkisi aynı şeydir dolayısıyla. Din hayattır, hayat da dindir. Onun için olgu merkezli dedim zaten. Hayattan başka, bitiriyorum hocam. E, hayattan başka bir gerçeklik yoktur. Bu hayata dini uyarlamak değil, bakın yanlış anlamayın. Şurada şunu ben gösterdiğimde hangi biriniz buna şarap diyebilir? Akıl derken akıl gerçeklik dışında bir şeye ulaşamaz. İbn Rüşd diyor ki bir insan aklıyla hakikate ulaşamıyorsa ya metot yanlışlığındandır ya ön yargılarındandır. Akıl doğruyu bulma kabiliyetinde yaratılmasaydı Allah bize niye sorumlu tutsun? Bu kadar basittir. Kur'an'ın en temel ilkelerinden birisidir. Ayrıca dediğim gibi gerçekliği ve doğruluğunu bildiğimiz bir konuda bu konunun uzmanları, hukukçuysa hukukçuları, psikologsa psikologları buna karar vermelidir. Bugün okullarda, başka yerlerde, eğitim alanlarında maalesef Müslümanların, ben birçok ülkeyi, hocalarımız da çoğu ülkelere gittiler, gördüler. İslam dünyasında müthiş bir şekilde bir bilim düşmanlığı ve akıl düşmanlığı olduğunu görüyoruz. İşte kadınla ilgili algıların temelinde de bu vardır. Açın bakın hadis kitaplarını, kadınla ilgili rivayetlerin çoğunda bir yanlışlık vardır. Uydurma vardır. Niye? Ya bilerek yapmıyor ki bunu. Algısı bu. Kadınla ilgili algısı bu. Bizim toplumumuzda da bizim anne babalarımız da böyleydi. Kadın kısmısı. Hani <laughs> Anadolu'da kadın kısmı, saçı uzun, aklı kısa. Bunlar yerleşik tabirler. Bunun etrafında halbuki insan, böyle düşünmemiz lazım. Onun için ben esasında bizim temel yanlışlığımızın tümel bakmamaktan kaynaklandığını ve ne olursa olsun, ne kadar akılcı olursak olalım, eğer nas'ı, sadece nas'ı temel alırsak <coughs> yine de bir yere varamayacağımızı düşünüyorum. Çünkü nas'ı temel almak eninde sonunda şu demektir. Miras konusunda Kur'an'ın bana öngördüğünden başka hiçbir yere varamam.
Hadislerin öngördüğünden başka hiçbir yere varamam derseniz, Peygamberimizin yaptığı uygulamaların insaniliğini göz ardı edersiniz. Zamaniliğini göz ardı edersiniz. Farabi buna da çok güzel bir çözüm getiriyor. Diyor ki, ilk reis yani peygamber bir uygulama yapar. Buna mille der Farabi. Sünnet bir, bir yönüyle. O mille bir toplum oluşturur. Peygamberin oluşturduğu bu toplumu sonradan gelen yöneticiler, ikinci reis ya da reisler ya da topluluk, idareciler tamamen de değiştirebilir, kısmen de değiştirebilir. Ama biz şu anda din algımız baştan aşağı sakat olduğu için geçtik Kur'an'ı, vahiy gayrimetlu diye kabul ettiğimiz hadislerin bile neredeyse en ufak bir şekilde eleştirisini yaptığımız zaman, ki uydurma hadistir çoğu da, yanlış algılarla doludur. Buna bile kafir olarak suçlanma her zaman gözümüzün önündedir. Onun için ben kadınlarla ilgili olarak e, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin, özellikle de kadınlar aleyhine ortaya çıkan bu eşitsizliğin e, sadece dini metinler değil, aslında bizim toplumsal yapımızın ağırlıklı olarak bir ürün olduğunu ama bizim gibi Müslüman ya da batıdaki Hristiyan toplumlarda dinsel metinlerin de bunu özellikle pekiştirdiğini veya böyle anlaşıldığını, böyle anlaşılmak istendiğini söylemekle yetiniyorum. Teşekkür ediyorum.